Yavaş yavaş yavaş. Şimdi tekrar.
Ya koşuyordu, ben de koşma dedim. Bayağı iyi olmaz dedim.
Gel bakalım. Gel bakalım yavaş yavaş. Tam koy ayağını. Aferin aferin. Gel aşağıda sürelim. Eliz'in yanına gidelim. Gel.
Baba kendim bu sürer.
Hop. Gel Eliz'in yanına gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Hadi sür bir bakalım. Sürebiliyor musun? Bakayım bir. Bak Eliz nerelere gitti? Bin sür. Hı. Kapalı. Hadi bakalım. Anam anam. Oy oy. Burada ha, orada da sürebilirsiniz. Hadi bakalım. Kız gel buraya. Yakalayacağım seni. Gel buraya. <laughs> Oo, hadi aşağı doğru. Yavaş ama. Hayır, orada gitmez. Orada gitmez. Burada bak Ela bindi. Hadi Ela.
Ya.
Koy bu ayağını koy kızım. Koy sağ ayağını. Tamam. Hadi sür yavaş yavaş.
Kendim bebek.
<laughs> Tamam yavaş.
Hadi gel bu gitsin kendi.
Kendi mi gitsin?
Hı.
Bak Ela'nınki kendi gidiyor Eliz. Eliz nereye gidiyorsun? Sen bin kızım. <laughs> Yavaş yavaş hop ettik.
Çok eğlenceli.
<laughs> Gel bakalım. Gel burada bin şimdi. Sen bin kızım, sen bin. Bin gel. Eliz çekelim. Eliz bu tarafa doğru gel. Oo, sür bakalım. Oraya doğru mu süreceksin? Hop hop hop.
De bu tarafa doğru. Bak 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 geliyor Eliz geliyor. Ha, burada daha kolay sürersiniz. Gel. Gel buraya gel. Ha, beraber yarış yapın hadi. Kim önce oraya gidecek? Kim önce oraya gidecek? Hadi bakıyoruz.
Giremez ki. Gidelim. Ama ben gidiyorum. Anne gidiyor.
Nasıl sürüyorsun öyle kızım?
Ben parka doğru gideceğim.
Gel. Gel bu tarafa gel.
Hey.
Tamam bin de gel. Bin gel. Gel, tamam. Hadi bakalım. Ela'yı geçebilecek mi? <laughs> Öbür ayağını koyacaksın kızım. Öbür ayağını koy. Heh. Böyle daha güzel. Hadi bakalım. Çimene girme. Aferin, aferin. Bir de buna korna takalım, tamam mı Eliz? Bakın, bakın Eliz'e bakın. Sür kızım. Aferin. Ben taşıyayım mı? Ben taşıyayım mı? Yorulduysan. He? İyi tamam hadi bakalım. Aferin, aferin, aferin.
Dursun kimse.
Gidiyor, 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 gidiyor. <laughs>
Gel. Burada dursun.
Burada durmasın, alayım. Ay gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ver onu da götürelim. Ben alayım. İkisini alayım.
Hayır hayır hayır.
İyi tamam hadi sen götür.
Burada dursun bakayım.
Tamam dursun. Ay gene gidiyor bu. <laughs>
La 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 la. Burada
Durmaz orada gidiyor, tut. Tam bin gidelim hadi. Bizi bekliyorlar. Hadi çabuk bin.
Bu da dursun da.
Durmuyor orada, durmuyor, yürü. Yavaş. Gel bu tarafa doğru. Ya da oraya mı gidelim?
Ha?
O tarafa mı gidelim? Tamam. Tekerlerinden ışık da çıkıyor değil mi kızım? Yavaş. Bekle, Ela da geliyor. Öyle yapma, kırılır. Üstüne bin gel.
Çocuklar geliyor.
Eliz nereye gitmiş? Bak bak Eliz'e bak nereye gitmiş.
Nereye gitti? Lan! Lan nereye gittin lan? Lan nereye gidiyorsun? Bekle beni. Hey bekle beni, sen buraya mı gittin lan? Lan nereye gittin lan? Lan seni yakalayacağım.
Düzgün konuş. Hayır lan yok.
Lan nereye gittin?
Düzgün konuş. Öyle lan lan konuşmak yok.
Gel buraya. Seni yakalayacağım Elif.
Bak öbür ayağını koy. Öbür ayağını koy. Öbür ayağını koy. Böyle daha güzel sürersin.
Sen bunu sür.
Sür.
Sen bunu sür. Ben süremiyorum.
Sen sür. Benim sürmem olmaz. Sen sür öğren. Ayağını düzgün bas. Bak Elis nereye gitti. O da süre süre gidiyor. Bizi bekle, gel buraya. Nereye gittin? Gel buraya.
Ben gel.
Ya bu ne ya? Seni yakalayacağım. Buraya koşamam ben.
Ne oldu? Yoruldun mu?
Gel buraya oturalım gel.
Tamam, oraya oturalım. Otur gölgeye. Aferin kızıma.
Deli kadın.
<laughs> Al gel, al gel skuterını.
Deli kadın gel, kurtulur kaçır gel.
<laughs> Al gel hadi. Ne oldu? Tamam, ben alayım geleyim. <laughs> Git kardeşinin yanına otur.
Babam geldi.
Tam bas ayağını. Tam bas ayağını. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Güzel bas ayağını, güzel bas. Heh.
Bak.
Ne yapıyorlar?
Ayağını yıkıyorlar.
Suyla mı oynuyorlar? Hey. Gel gidelim, kızalım onlara. Al şu şeyini.
Aldım.
Hadi gel.
Ya sağ. Sağ sağ. Sağ. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Lay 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 lay. Gel, gel bin şuraya. Gel oraya binemem gel. Ela yavaş kızım, yavaş. Çık. Git oradan. Git bekle. Dur. Hı.
La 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 la.
Lay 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 lay.
Ben öyle.
Ya çeneklerin ayrılacak. İyice dur. İyice durdun mu?
Hı hı.
Tamam.
Eloş ne oluyor Eloş?
Git alıyor beni.
Evet, yediklerini diyor benim kızım.
Dur, dur, dur.
Benim kızım
Dur ben burada biliyorum.
Hayır olmaz.
Orada yürüyemezsin, düşersin.
Olmaz.
Oraya koy, oraya koy.
Eliz ne yapıyor bak, Eliz'e bak. Çık oradan. Eliz'in yanına gidelim oynamıyorsan.
Koy ayağını. Yanlış yere bastın, dikkat et.
Le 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 le.
Hadi lay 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 lay.
En yeri ben çok hızlı gidiyorum.
Evet, biz çok hızlı gidiyoruz. Bize kimse yetişemez.
Sen
Uçuyoruz.
in, sen in, sen in.
Uçuyoruz.
Olmaz.
Ben inemem. Ben inince sen düşersin.
Hayır, sen in, in. İn düşmem.
Tamam.
İn.
Tamam, ben iniyorum. Dikkat et kendine. Hadi. Hadi.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay. Au. Hayır.
Yasa, yasa. Selam. Amza, amza, amza. Gure, gure. Hop. Hop.
Gel bunu çevir bakalım. Çevirebiliyor musun? Gel.
Ben çevirelim lan. Ne var?
Hayır o değil. Bu. Bunu çevirebilir misin? Direksiyon. <laughs>
Olmuş. İyi çevirdim değil mi?
Aferin.
Ben de bunu yapalım, ne var? Le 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 le. Gördünüz mü? Bir şunu yapalım. Hadi bakalım. Sen bunun üstüne bin.
Yavaş. Hayır, ayağını koy oraya. Ayağını koy oraya. Yavaş. Yavaş yavaş. Eliz'e bakalım, gel ne yapıyor. Gel yavaş. Yavaş. İn gel.
Yani de ben buradan indim.
İyi tamam, hadi bakalım.
Le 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 le.
1, 2, 3.
Le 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 le. Aa, bu neymiş? Bu neymiş baba? Bu neymiş?
Bunlardan mekik çekiyorlarmış kızım.
Ben gidiyorum.
Senin boyun çok küçük, yapamazsın ki. Değil mi? Hadi gelin gidelim. Bak bak bak.
Le le le.
Hadi gidelim. Gel.
Hayır le.
Hadi gel, ben
Hadi gel.
Le le.
yürüyüş yapıyorum. Şimdi yürüyüş yapıyorum.
Babaanne gidiyor. Gelin hadi.
Gel hadi yürüyüş yapıyorum.
Hadi gelin.
Gelin hadi.
Tut kardeşin elinden. Elinden tut kardeşinin. Gel. Gel kızım, onda bir şey yok, gel. Biz gidiyoruz. Eliz kaldı orada.
Lan ben sana demedim mi? Kaçma diye. Lan ben sana.
<laughs> Karıncalar kaydırağa çıkıyor. Baksana bir. Bir çık bir kay görürsün.
Bir bakayım.
Çık bir bak bakalım. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Neredeydi?
Çıkıyordu az önce bak. Uğur böceği gördün mü?
Aha. Ana. Çok tatlı.
Çok mu tatlı?
Ölmüş bu. Geliyor bir de.
<laughs>
Lele. Elif gel o böceği. Gel Elif o böceği.
Çağır da gel kardeşin, o da baksın.
Elif gel o böceği gel. Bakayım. Bak o böceği. Bakayım. Bu asker bir uğur böceği. Evet, asker uğur böceği.
Hayır.
Gel gel. Alacağım şimdi onu. Gel. Korkma.
<laughs>
Çok tatlı. Nerede? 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 Gitti gitti. Nerede?
Uçtu.
Düştü gitti. Evet gitti. Hadi. Gitti gitti. Yuvasına gitti. Yuvasına gitti. Şurada değil. Bakayım. Burada bir şey gördüm. Karıncalar. Karıncalar mı? Karınca şurada daha çok, gelin göstereyim. Tamam. Gol!
Kalk hadi geç kale, gol yiyeceksin, hadi geç. Ayağa kalk, oturma, kalk. Eliz geç kaleye, önünde dur kızım, önünde dur.
Ne dedik? Tutarak. Tutarak.
Aha gol attı.
Al oğlum. Dur.
Hadi bakalım.
Ela. <laughs> Ne oldu? Geç hadi sen de oyna geç. Ver arkadaşa topu. Sana gol atsın, ver arkadaşa.
Orada kaleci var. Kaleci farkında mısın? Geri git. Geri git.
Enes ver biraz da kardeşin içsin sudan kızım ver. Enes ver biraz da kardeşin içsin. Al Ela.
Gol!
Dur ben açayım.
Şimdi oh my God.
Yeter bu kadar daha. Ne kadar hızlı olacak? Yeterli.
Hayır, hayır,
Yeterli. Bence yeter.
hayır, dur.
Tamam, biraz daha sallayalım.
Baba şuradan tut.
Has. Evet, oradan tut. 1, 2, 3.
Hayır, hayır, baba.
<laughs> Önüne bak.
Hayır, buradan tut.
Nereden tutacağım? Ben mi? He. Şöyle yapalım. Tamam dur. Yakaladım. 1, 2, 2, 3.
Tut ya. Kasma değil.
Yeterli bu kadar.
Ama
Yavaş. İneceğim mi? İneceğim mi? İyi hadi bakalım. Hadi gel.